Arkadaşlar bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Ben yanlışlıkla buna bastım. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ben bir tutayım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Birincisini açtım arkadaşlar. İki yazdı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kupa yolunda da var. Ben karakterler çıkarttım böyle. üç yüze kadar. Sıfırdan üç yüze kadar. Arkadaşlar dur bir bakayım ben şuna. Arkadaşlar bu savaş kutusunu açacağız. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Karakter çıkmadı. Bu arada arkadaşlar savaş kutusundan ilk defa dur be, savaş kutusundan ilk defa karakter çıktığını görüyorum. Aa, bedava karakter verdi arkadaşlar. Penny mi alayım? Bence burada Penny daha iyi olur. Aa, Penny'yi aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada karakter çıkmadı. Bedavaya aldık. Şey arkadaşlar şey var böyle bizim artık dur be. Bak şu şurada üç yüz dörde kadar yapmışım ben arkadaşlar. Birkaç gün sürdü. Arkadaşlar bakın. İlk önce ben bunu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Ben çok merak ediyordum zaten. Şey kutu açılımında ne çıkacak diye. Kutu açılımında ne çıkacak diye çok merak ediyordum. Belki böyle bir efsanevi kromatik çıkar diye bir merak ediyorum arkadaşlar. Şunu aça başlamadım. Açalım. Ha, çıkmadı. Aa, elmas kapmaca var. Belki kutu açılımının ikinci videosu gelir. Kim bilir, belki gelmez. Aa, attı. Dur be. Neredeydi şu? Şuradaydı. Arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Ben açıyorum bunu. Bakalım. Arkadaşlar karakter çıkmadı. İnşallah karakter çıkar. Çünkü bu videoda karakter çıkmasını çok istiyorum. Bir an karak- kutudan karakter çıktı sandım. Çıkmadı. Hmm, bitecek galiba. Çünkü bundan sonra bitiyor diye biliyorum. Ha evet, bitiyor diye biliyordum arkadaşlar. Ben çok biriktirmeye başladım. Durun, dokundu mu? Yok. Ha, buraya gelmemizi istiyor. Arkadaşlar aldık bunları. Arkadaşlar kameradan bakarak oynamak biraz zor. Şimdi spreyleri alalım. Yeni sprey. Arkadaşlar benim tablette de vardı. Ben on dokuz elması birkaç tane almıştım. Arkadaşlar buradan ben bir çıkayım. Arkadaşlar biz buradan devam edelim. Bundan yani.
Bul beni bul. <laughs> Arkadaşlar videomuz bitmek üzere. Bunu alıp da bitireceğiz. Ama bilmem. Belki bitmez, belki biter. Geldi arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel ben bir şey aldım. Onu da göstermek istiyorum. Hiçbir şey çıkmadı zaten arkadaşlar. Ha, bakın. Göstereyim. E, görünmüyor ama şu an galiba altı karakterim var. elli dokuz karakterde altı karakter arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar e, size resimlerimi göstereceğim. Benim kendi yaptığım resimler var. Evet, kendi yaptığım resimler var arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuradan seçeyim. Bakın oyunlarımı Fot Gang, resimlerim, Lucky Craft, Mobizen. Mobizen'den hiçbir şey yapamıyorum zaten. Ondan video çektiğimi sanmayın. Şu an tabletten beni görüyorsunuz. Arkadaşlar size resimlerimi göstereyim. Bak Maywork yazıyor. Bak Spike'ı, Buzz'ı, Fang'i, Grom'u, Maskot Darli, Yılan, Yılan Edgar'ı, Alev Spike'ı, ah ne derler, Darli'yi, Spike'ı, onu, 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 bunu, şunu. Arkadaşlar ben yoruldum arkadaşlar. Biz bir yere gideceğiz. Onun için bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar birisi benim kanalıma dislike atmış. Daha yeni fark ettim. Benim otuz dokuz abonem vardı. otuz sekiz aboneye düştü. Ama neyse. İster otuz sekiz abonem, ister yüz abonem olsun arkadaşlar. Ben e, tableti kapatıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Diğer videoda Fot Gang oynayacağız. Arkadaşlar Red Ball dört videosu gelmeyecek. Ben vazgeçtim. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.